Çingene Kızlar. Horoz sesleriyle düşerler yola. Bazı omuz omza, bazı kol kola. Dünyayı satarak şöyle bir pula, güne ilk selamı onlardır veren. Gözler dopdoludur bir tatlı düşle. Dertleri yok giyim altın gümüşle. Rüzgarlar gibi hür bir yürüyüşle, her sabah onlardır gelincik deren. Çiğler öper çıplak ayaklarını, taç yaparlar çiğdem yapraklarını. Bahtlarının birdir dünü yarını, arzuyu onlardır çarmıha geren. Ovada kuşlardır öz yoldaşları, bir kuru ekmeğe hep savaşları. Renk renk çiçek açmış omuz başları, caddeye onlardır demetler seren. Yıldızlar doğarken dönerler kıra, yanık türkülerde bin bir hatıra. Sığınıp bir kara yırtık çadıra, onlardır varlığın sırrına eren.